Astrolojide Mars, enerji, eylem, motivasyon, cesaret, tutku, öfke, rekabet ve cinsel dürtüleri temsil eden bir gezegendir. Kişinin nasıl harekete geçtiğini, hedeflerine nasıl ulaştığını ve mücadele tarzını gösterir. Mars'ın Akrep Burcu'nda konumlanması, Mars'ın doğasına en uygun ve en güçlü yerleşimlerinden biridir. Çünkü Mars, Akrep Burcu'nun klasik yöneticisidir. Bu kombinasyon, Mars'ın enerjisine derinlik, yoğunluk ve stratejik bir boyut katar. Mars Akrep Burcu'nun genel özellikleri. bir. Yoğunluk ve derinlik. Bu konuma sahip kişiler, enerjilerini ve tutkularını derin ve yoğun bir şekilde yaşarlar. Yüzeyde kalmayı sevmezler, her şeyin arkasındaki gerçeği ve dinamikleri merak ederler. Ki inanılmaz azim ve dayanıklılık. Bir hedefe kilitlendiklerinde, onu başarmak için her türlü engelin üstesinden gelirler. Pes etmeyen, yılmaz ve kararlı bir yapıları vardır. Adeta küllerinden yeniden doğma yeteneğine sahiptirler. üç. Stratejik ve taktiksel yaklaşım. Düşünmeden hareket etmek yerine, adımlarını dikkatlice planlar ve stratejik bir yaklaşımla ilerlerler. Gözlem yetenekleri kuvvetlidir ve rakiplerinin veya engellerin zayıf noktalarını tespit edebilirler. dört. Gizemli ve ketum. Genellikle duygularını ve niyetlerini tam olarak belli etmezler. Gizemli bir auraları vardır ve her şeyi herkesle paylaşmazlar. Onlara bir tür güç ve kontrol hissi verir. beş. Güç ve kontrol arzusu. Kendi hayatlarında ve çevrelerinde güç ve kontrol sahibi olmak isterler. Bu arzu, onları hırslı ve bazen manipülatif yapabilir. altı. Sahiplenici ve tutkulu öfke. Öfkeleri kolay kolay dışarı çıkmaz, ancak biriktikleri zaman patlayıcı ve yıkıcı olabilir. Gerekirse can yakıcı ve iğneleyici sözler kullanabilirler. Kindar olabilirler ve intikam alma eğilimi gösterebilirler. Ya hep ya hiç mantığıyla hareket ederler. yedi. Yüksek cinsel enerji ve tutku. Mars Akrep konumuna sahip kişilerde cinsel enerji ve libido oldukça yüksektir. Cinsellik onlar için sadece fiziksel bir eylem değil, aynı zamanda derin bir duygusal ve ruhsal birleşme aracıdır. Tutkulu, yoğun ve keşfetmeye açık bir cinsel hayatları olabilir. Tabuları yoktur ve her türlü fanteziye açık olabilirler.
Duygusal bağ ne kadar derinse, cinsel deneyim de o kadar tatmin edici olur. sekiz Dönüştürücü güç. Kriz anlarında en güçlü hallerine ulaşabilirler. Zorluklar onları zayıflatmak yerine, daha dirençli ve dönüştürücü hale getirir. Mars Akrep Burcu'nun potansiyel zorlukları. bir Manipülasyon ve kontrolcülük. Güç arzuları ve ketum yapıları, başkalarını manipüle etme veya aşırı kontrol etme eğilimine yol açabilir. iki Kin tutma ve intikam. Kırıldıklarında veya haksızlığa uğradıklarında kolay kolay unutmazlar ve kin tutabilirler. İntikam dürtüsü taşıyabilirler. üç Aşırı kıskançlık ve sahiplenme. Sevdiklerine aşırı kıskanma ve sahiplenme eğilimi gösterebilirler, bu da ilişkilerde sorunlara yol açabilir. dört Tükeniş ve yıkıcılık. Enerjilerini doğru yönlendiremediklerinde, hem kendilerine hem de çevrelerine karşı yıkıcı olabilirler. Mars Akrep Burcu'ndaki bu güçlü yerleşim, kişiye inanılmaz bir irade gücü, dayanıklılık ve hedeflere ulaşma potansiyeli sunar. Bu enerjiyi yapıcı yollarla kanalize etmek, büyük başarıların kapısını açabilir.